İşgale başladınız mı?
Başladık ama bin pişman ettiler bizi.
Neden?
Başkanım, ilk önce jetlerimize hız sınırı aşma cezası verdiler. Tanklarımıza yanlış yerde park etme cezası kestiler. Askerlere kapalı yerde sigara içme cezası verdiler. Anlayacağınız adım atsak ceza, nefes alsak vergi alıyorlar. Maaşlarımız bir hafta değeriydi zaten. Hele benzin istasyonları yok mu benzin istasyonları? Korku tüneli gibi. Giren çarpılıyor, çıkan çarpılıyor. Bakın maliyeden mesaj geldi. İ İ C tebligatı göndermişler.
O ne demek?
İzinsiz işgal cezası ödeme emri. Bir mesaj daha geldi, okuyorum. Sayın İşgal Kuvvetleri, motorlu savaş taşıtları verginizin ikinci taksitini ödemeyi unutmayınız.
Çabuk geri çekilin, çabuk.
Başkanım, parayı ödemeden çıkmamıza izin vermiyorlar ki.
Ne kadar varsa ödeyin, derhal İran'a saldırın. Onlar ne güzel sadece füze atıp duruyorlar.
Haklısınız başkanım. Beni hala tek kurşun atmadan vergilerle bizi nasıl perperişan ettiler anlamadım.